Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere şu an ekranlarınızda görmüş olduğunuz suplanın tarifini vereceğim. Bu tarifi anlatmadan evvel de kaç santimetre, kaç sıra, onun gibi küçük bilgiler vermek istiyorum sizlere. Ben bunu kağıt iple ördüm. Çile halinde satılan kağıt iple ördüm arkadaşlar. Tığımın numarası 3,5 milim. Şu şekilde bir ölçümünü yapalım. Kenarlarıyla beraber şöyle görüyorsunuz 32 santimetre çapında bir supla. Tabak üzerine konulduğunda da ideal boyut ama isterseniz daha büyük ya da daha küçük yapabilirseniz bu size kalmış bir şey. Tahmin edeceğiniz gibi ortadan başlıyoruz ve kenarlara doğru genişleyen bir model. Arkasından da ütülüyoruz ve sonuç itibariyle bu güzel suplayı elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, ben hemen tarifine geçmek istiyorum. Yapacak olanlar hazırlıklarını yapsınlar. Hadi buyurun. Evet arkadaşlar, hemen yapmaya başlayalım. Ben her zaman olduğu gibi hem yapacağım hem şöyle yazacağım. Daha kalıcı olması için yapıyorum bunu, hem de şaşırmamak adına yapıyorum. Birinci sıramızda 7 tane sık iğnemiz olacak. Ancak şöyle burada bir püf noktamız var. Onu örerken söyleyeceğim sizlere. Sihirli halka yapıyoruz. Şöyle kağıdımı çekeyim şu kenara. Sihirli halka yapıyorum. Şu şekilde ilmeğimi sıkıladıktan sonra, bu arada tığım 3,5 numara kağıt ip kullanıyorum. 6 tane sık iğne yapıyorum. Sebebini söyleyeceğim sizlere. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi 6 tane yaptım ama normalde bir üst sıraya çıktığımda bu sırada 7 tane sık iğnenin olması gerekiyor. Biz bu sık iğneyi nasıl oluşturacağız? Sadece bu sıraya özel bu 6 tane sık iğne yaptıktan sonra ilk yaptığımız sık iğnenin tepesine arkadaşlar şu şekilde batıp kaydırma yöntemiyle geçiyoruz. Böylece elimizde aslında 7 tane sık iğne olmuş oluyor. Yani 7 tane ilmek olmuş oluyor. Bir üst sıra için saydığımızda da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'yi göreceğiz. 6 yapacağız. Bir tane de kaydırmayla birleştireceğiz. Böylece 7 olmuş olacak. Evet. Şimdi bu sıramızda kaydırmayla birleştiriyoruz. Bundan sonraki sıralarımızda kaydırmayla hiç birleştirmeyeceğiz. Spiral şekilde örerek devam edeceğiz. Burada niye böyle bir şey yaptım? Ben arasına bir iplik koyup Onun üzerinden öreceğim. Biraz daha suplam böyle sert olsun, daha diri dursun diye. Siz böyle yapmayı tercih etmeyebilirsiniz. Sadece bu şekilde hiç arasına iplik koymadan da örebilirsiniz. Eğer hiç iplik koymadan örecekseniz 7 sık iğne yaparsınız ve kaydırma yöntemiyle birleştirmezsiniz. Sıradan spiral şekilde örmeye devam edersiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Evet, ben buraya kadar 6 sık iğne yaptım. Son sık iğneden sonra kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Buraya bir tanecik şöyle zincir çekiyorum. Şimdi bu sıram benim ikişer batacağım sıra. Her ilmeğin üzerine iki kere batacağım. Hemen yazıyorum. İkinci sıra diyorum. İkişer sık iğne. Yani toplamda 14 sık iğnem olacak dolayısıyla. Şimdi buraya şöyle elime başka bir yumak aldım. Bu ipliği bunun içerisinde dolandıracağım arkadaşlar. Şöyle bakın koyuyorum şuraya. Şöyle biraz şey yapalım. Keseriz kalanını. Şöyle yapalım. Evet. Bu bizim ortada kalacak olan sık iğnemiz. Arada gidecek olan sık iğnemiz. Şu da bizim kendi ipliğimiz. Bu iplikle örüyoruz. Evet bakın 1 2. Böylece ilk ilmeğimize iki tane sık iğne batmış olduk. Ben şaşırmamak için bir tane belirteç kullanıyorum. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine belirteçimi takacağım. Evet. İlk yaptığım sık iğneye belirtecimi taktım. Her ilmeğe iki tane sık iğne yaparak devam edeceğim. Bu ipliğim de bu şekilde benimle beraber dolanacak. Dediğim gibi isterseniz bu ipliği hiç kullanmayabilirsiniz. Ben neden kullanıyorum? Daha diri olsun diye kullanıyorum supla. Her ilmeğe bakın iki tane sık iğne yapıyorum. Evet. Bu örerken suplayı elinizi sıkmayın. Gevşek olsun, ilmekleriniz iri iri olsun, daha hoş duracaktır.
Evet, bakın son. Bu kalan iplikleri kesebilirsiniz arkadaşlar. Şurada kalanları. Evet, şöyle. Son ilmeğimize de iki tane battıktan sonra isterseniz sayabilirsiniz. Burada 14 tane ilmek var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Şimdi ne demiştik? Bu sıradan sonra geçiş yapmayacağız. Yani kaydırma yöntemini kullanmayacağız. Direkt örüp devam edeceğiz. Şimdi ikinci sıramız bitti. Üçüncü sıramıza başlıyoruz. Üçüncü sıramız arkadaşlar yazalım. Üçüncü sıra bir tek bir çift ve toplam 21 ilmek olacak. Evet, bakın şöyle yaklaştırayım ben ekranıma. Üçüncü sıramız bir tek bir çift, toplam 21 ilmekten oluşacak arkadaşlar. Ben şöyle biraz aydınlığını değiştirelim ortamın. Evet, şimdi daha iyi oldu. İğnemi çıkarıyorum buradan. Çıkardım. Bakın ilmeğim burada. Bir tek bir çift öreceğim. Şu ipliği arada yürütmeyi unutmuyorum. Evet. Bir tekimi ördüm. Hemen tekrar iğnemi yerleştiriyorum. İlk ilmeğimi oluşturduktan sonra bir tekimi yaptım. Bir sonraki ilmeğe bir çift. Evet, bakın. Bir tek, bir çift. Elimizi sıkmıyoruz. İlmeklerimiz iri iri olsun. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Evet, sıranın sonuna gelmek üzereyiz. Son tekimiz, bu da son çiftimiz. Evet, bir tek bir çiftli olan sırayı da bakın bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi iğnemizi çıkaracağız. Bir sonraki sıraya geçeceğiz. Bir sonraki sıraya geçmeden önce şuraya hemen kağıdımızı çekelim, yazalım. Şimdi dördüncü sıradayız. Şimdi burada benim normalde 2 tek bir çift örerek toplamda 28 ilmek elde etmem gerekir. Şimdi arkadaşlar burada bir püf noktamız var. Bu şekilde 2, 4, 6, 8 tek öreceğim yerlerde tekin birini başta örüyorum, birini de sonda örüyorum. Bu sadece başlangıçlarda böyle. Diğer örerken örneğimin orta kısımlarında 2 tek bir çift örerken başında bir tek bir çiftle başlıyorum. Sonunda da bir tekle bitiriyorum. Şimdi örerken daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ben burada bir teki yaptım. Evet, hemen takıyorum. Bir tek yaptım. Bir tek, hemen bir çiftimi yapıyorum. Ama normalde bu sıramız iki tek bir çiftli sıra. Buradan sonra hep iki tek bir çift yapacağım. İki tek bir çift, iki tek bir çift. Şimdi anlarsınız zaten beni. 1, 2. 2 tekimi yaptıktan sonra bir tane çift yaptım. Tekrar bakın iki tane tek yapıyorum. Bir tane çift. Tekrar iki tek, bir çift. Tekrar iki tek. Bakın bir çift, iki tek, bir çift, iki tek, bir çift. Şimdi bakın. Ne demiştik? Sonuna bir tek kalacak demiştik. Gerçekten de bakın şurada bir tekim kalmış oldu. Böylece bu sıranın iki tekinin birini burada, birini burada örerek sırayı tamamlamış oldum. Şimdi 5. sıramızda hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. 3 tek, bir çift öreceğiz ve sonuç itibariyle 35 ilmek elde edeceğiz. 3 tek, bir çift. Bu 3 tek bir sayı olduğu için hiçbir problemimiz yok. Evet, 3 tek bir çift öreceğiz. Şu birinci ilmeğim.
2, 3 tane tek ördüm. Evet, bir tane çift ördüm. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. 3 tek bir çift şeklinde buraya geldiğimiz zaman bir sonraki sıraya geçelim. Evet, 3 tek bir çiftli olan bu sıramızı da bitirdik. Yaparken arkadaşlar ben şöyle el ütüsü yapıyorum. Biraz kenarlarını böyle düzelterek yaparsanız elinizde suplanın formu da bozulmamış olur. Daha rahat edersiniz. Şimdi gelelim 6. sıramıza. 6. sıramız bizim 4 tek bir çiftten oluşacak. Ve 42 ilmek elde edeceğiz. Bakın 4 çift bir sayıdır. 2'den sonra 4 çift bir sayıdır. Aynı yöntem burada da geçerli. 2 tek bir çiftle başlayacağız. Sonunda da 2 tekle bitirip 4 teki tamamlamış olacağız. Bu sadece başlangıç ve bitişlerde geçerli olan kuraldır. Diğer orta sıralarda aynen 4 tek bir çift örmeye devam edeceğiz. Hemen gösterelim sizlere. Şu iğnemi çıkarıyorum. 4 tek bir çiftli sıradayız. Şöyle birinci tekimi yaptım. İğnemi geri taktım. 1. Evet, iki tane tekimi yaptım. Hemen çiftimi yapıyorum. Şimdi kalan sıralarda 4 tek bir çift. 2, 3, 4 ve çiftimi yaptım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, 4 ve çift. Tamamlayalım arkadaşlar bu sırayı da tekrar gelelim. Evet, bu sıranın da sonuna geldik. 4 tek bir çiftli sıramız. Bilerek sonunu bitirmedim. 2 tekle başladık. 2 tekle bitirdiğimi görün diye. Şöyle bakın 1, 2 tekle bitirmiş olduk. Bir sonraki sıraya geçmek üzereyiz. Geldik 7. sıramıza. Burası da 5 tek bir çiftten oluşacak ve arkadaşlar toplam 48 ilmeğimiz olacak. Evet, burada da hiçbir püf noktası yok. Normal 5 tek bir çift örerek devam edeceğiz. Bıraktım. <clears throat> Evet, ilk ilmeğimi yaptım. Bir ilmeğimi yaptım. İğnemi geri mutlaka takıyorum, yoksa karıştırma ihtimalim çok yüksek. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve hemen çiftimi yaptım. Bu sırayı da böyle tamamlayalım arkadaşlar. Evet, 5 tek bir çiftten oluşan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sıramızı da bitirmiş olduk. Şimdi 8. sıradayız. Şöyle bırakalım bunları. 8. sıra arkadaşlar 6 tek bir çiftten oluşacak. Dolayısıyla pardon, şurası 49 ilmekti, özür dilerim. 56 ilmek olacak toplamda. Yine bakın 6 çift bir sayı olduğu için 3 tekle başlayacağız. 3 tekle bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kuralımız bu şekilde. Çiftli olan, teki çift olan 2, 4, 6 gibi rakamlarda yarısını başlangıçta yapıyoruz. Yarısını tekin sonunda bitiriyoruz. Diğer sıralar normal. Onları hiç karıştırmıyoruz. Şimdi bu şekilde kaç sıra öreceğiz arkadaşlar? Bu şekilde şöyle iniyoruz. 21. sıraya kadar geleceğiz. 21. sıramız 19 tek bir çiftten oluşan sıra olacak. Toplamda da 21 sıra örmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi benim elimde örülmüş bir tane suplam var. Buraya kadar gelmiş bir suplam var. Hemen size onu göstermek istiyorum. Şöyle kağıdımızı bir kenara çekelim. Bakın böyle örülmüş bir suplam var. Bu ütülenecek tabii ki, böyle şey durduğuna bakmayın lütfen. Bakın gayet muntazam bir şekilde örülmüş. Sizinkiler de eminim böyle olacaktır. Şimdi sayalım sıramızı. En baştan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21. sıra. Aynen burada da dediğim gibi 19 tek bir çiftle geldik biz buraya. Şimdi ölçelim biz bunu tekrar. Şöyle 30, bakın. Kenara gidilmemiş haliyle 30 santimetre görüyorsunuz.
Şimdi kenarına küçük zarif bir süs gideceğiz sizlerle beraber. 19 çift bir tekle 19 tek, özür dilerim, 19 tek bir çiftle buraya kadar geldik. Bakın bu bizim son çift yaptığım yeri görüyorsunuz zaten, son ilmeğimi. Buraya kadar geldim. Arkadaşlar burası bizim artık son noktamız. Buraya ilmek kaydırma yöntemiyle geçmem gerekir. Evet, burası benim için. Buradan saydığınızda da 21, buradan saydığınızda da 21. Nereden sayarsanız sayın 21 sıraya sizi götürecektir. Şöyle biraz ben yukarı doğru eşitlemek için, aslında eşit seviyelerini eşitlemek için şöyle çekiyorum. Şimdi buraya küçük zarif bir süs yapacağız. Şöyle 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hala aynı noktadayım. Bu noktaya arkadaşlar çok böyle gevşek gevşek olmayan, çok da sıkı olmayan, şöyle iki çekmede bitirdiğim 4 tane trabzan yapıyorum. Yalnız çektiğim zinciri de trabzan kabul ediyorum. 1, 2, 3, 4. Bunu yaptıktan sonra sayıyorum. 1, 2, 3. boşluğuma girip kaydırma yöntemiyle çekiyorum. Tekrar edelim. 1, 2, 3 zincir çektim ve bunu bir trabzan saydım. Tığımın başını doladım aynı noktaya. İki kere de çektiğim trabzanlar yapıyorum. Tam 3 tane yapıyorum. Dördüncü de zincirim olmuş oluyor. Bakın bu şekilde. Sonra 1, 2, 3. ilmeğime birleştiriyorum. Evet. Birkaç tane daha yapalım sizinle beraber. 3 zincirimi çektim. Aynı noktaya. 2 kere de çektiğim trabzanlar yapıyorum. Zincirle beraber toplam 4 tane trabzan var ve 3. boşluğa kaydırma yöntemiyle giriyorum. Artık dikkat ettiyseniz şu içinde gezdirdiğim, dolaştırdığım ipliği artık burada bitirdim. Burada kesebilirsiniz. Bir sorun olmaz. Kesip, hatta biraz uzun kesip arkasından yedirebilirsiniz. Hiçbir şey yapmayabilirsiniz. Zaten sökülecek bir durum yok ortada. Merak etmeyin. Devam edelim. 2. Pardon arkadaşlar.
Evet. Üçüncü boşluğuma kaydırma yöntemiyle giriyorum. Bakın gayet zarif. Bizi rahatsız etmeyecek, abartıya kaçmayacak bir süsleme. Ve suplamız da gerçekten çok zarif ve çok şık. Dediğim gibi arkadan tersten buharlı bir ütüyle ütülediğiniz zaman şu yükseklik alçaklık sorunu da ortadan kaybolacaktır. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Kolaylıklar dilerim herkese.